Ama Hocam Sabri Efendi Hazretleri'nin sürgünleri, Mısır hayatındaki zorlukları, ya bu bazı hayat şartları onun vefatının sonuna doğru Cebriye'ye meylettiğini okuyoruz. Hatta hocam siz Makâlâtül Kevser'i tercümesini dipnot olarak görmüştük. Hocam bu hayat şartlarının onu Cebriye'ye meylettirmesini nasıl anlamalıyız? Hatta bunu biz kabul edecek miyiz? Evet. Çünkü Sabri Efendi'ye biz gönülden bağlıyız. Yani verdiği davası, çektiği sıkıntılarla ona biz bir, bir belki minnet borçluyuz, belki ona karşı.
Cebriye değil, cebri mütevassıt o kendi ifadesiyle.
Hocam benzer ifade, çok özür diliyorum böldüm ama benzer ifade e, İmam Zahid Hoca'nın Selaslar için de kullanılıyor. Mutezile eğer.
E işte o tartışma bağlamında
Meylettiği gibi.
Evet.
Belagat karşı.
kendisi söylüyor Zahid Efendi, diyor ki şimdi bizim aramızdaki bu münakaşayı izleyen Arap kardeşlerimiz diyorlar ki Osmanlı'dan bize iki tane Maturidi alim geldi. Biri Mutezili oldu, biri Cebri oldu. Kendisi söylüyor. Ee, işin hakikati nedir? Mustafa Sabri Efendi Cebri olmadı. Cebir görüşünü benimsemedi. Cebri mütevassıt görüşünü benimsedi. Bunun açıklamasına girersek biraz uzun gider.
Hocam kısa bir, kısa bir şey yok mu?
Ama özeti şudur. Biz Anadolu coğrafyasında e, İslam'ın son kalesinde hilafet elden gitmesin diye canımızı dişimize taktık, mücadele ettik. Mustafa Sabri Efendi'nin hikayesini biliyorsunuz. Yani sürülmediği yer adeta kalmadı. Ve gittiği her yerde bu mücadelesini hiç bıkmadan, usanmadan, yorulmadan devam ettirdi. Bu e, Tahte Sultan-ı Kader ya da Mevkuful İlmi yazdığı zaman dahi bu mücadelesi devam ediyor. Yani Mustafa Sabri Efendi cebri mütevassıt görüşünü benimsemekle şunu demiş olmadı. Ya bu Cenab-ı Hakk'ın takdirindedir arkadaş. Biz ne kadar uğraşırsak uğraşalım, o isterse ol der olur. Onun için biz yatalım. Öyle demedi. Mücadeleye hayatının sonuna kadar devam etti. Dolayısıyla cebri oldu demek büyük bir haksızlık.